Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde eğitim programımızda neden Ubuntu işletim sistemini tercih ettiğimden bahsedeceğim. Öncelikle bir işletim sistemi tercihi yapılırken temelde hangi konulara dikkat etmemiz gerektiğini açıklamak istiyorum. İşletim sistemi tercihinde kararlı ve stabil çalışıp çalışmadığı, fiyat avantajının ne kadar olduğu, güvenli olup olmadığı, bu kapsamda güvenlik açıklıklarının hızlı kapatılıp kapatılmadığı, destek süreçlerinin nasıl işlediği ve kullanacağımız hizmet ve donanımın performanslı çalışıp çalışmayacağı konularını göz önünde bulundurmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle Linux dağıtımları arasında çok büyük farklılıklar olmadığını ve önemli olanın shell mantığının doğru anlaşılması olduğunu önceki bölümde ifade etmiştim. Bu eğitim kapsamında amacım grafik arayüzü kullanmadan işletim sistemini yönetebilmenizi sağlamak. Bu eğitimimiz kapsamında neden Ubuntu dağıtımını tercih ettiğimi açıklamak istiyorum. Öncelikle Ubuntu, Debian işletim sisteminin kararlılığı üzerine inşa edilmiş stabil bir işletim sistemidir. Ubuntu'nun en büyük avantajlarından birisi dünya genelinde binlerce geliştiricisinin bulunması ve büyük bir kullanıcı kitlesine sahip olmasıdır. Bu sayede oluşabilecek problemlerde destek almanız da kolaylaşacaktır. Ubuntu'nun dünya genelinde binlerce geliştiricisi olduğu için güvenlik açıklıkları çok kısa zaman aralığında kapatabil-, kapatılabilecektir. Ayrıca Ubuntu iki yıl aralıklarla çıkardığı Long Term Support dediğimiz L T S sürümü ile beş yıl yazılım desteği sağlamaktadır arkadaşlar. Linux dağıtımlarının hepsi ücretsiz olmayabilir. G P L lisansını anlatırken bu konuya değinmiştim. Örnek olarak Red Hat ücretli bir Linux dağıtımıdır. Ancak Ubuntu tamamen ücretsiz bir dağıtımdır. Sistem yöneticilerine hitap eden server sürümü olduğu gibi yeni başlayanlara ve son kullanıcılara hitap eden GNOME masaüstü ortamını kullanan desktop sürümü de Ubuntu'da mevcuttur arkadaşlar. Ve bence en önemli nedenlerden birisi ülkemizde TÜBİTAK tarafından geliştirilen ve özellikle kamu kurumlarında son yıllarda kullanımı yaygınlaşan milli işletim sistemi olan Pardus ile birlikte aynı Debian tabanını kullanması ve çok benzemesi. Bu kapsamda Pardus projesinin ülkemizin geneline yaygınlaşması ile Debian tabanlı Linux dağıtımları kullanan Linux kullanıcıları yabancılık hissetmeyeceklerdir arkadaşlar Pardus işletim sistemini kullanırken. Ayrıca işletim sistemini herkes İngilizce dilinde kullanamayabilir.
Bu doğrultuda Ubuntu'nun Türkçe dil desteğinin olduğunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Son olarak Offensive Security tarafında kullanılan Kali dağıtımının da Debian tabanı kullanması, bundan dolayı siber güvenlik uzmanları tarafından yaygın olarak tercih edilmesi bu eğitim kapsamında Ubuntu dağıtımını kullanmamız için tercih sebebi olmuştur.